Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bot gibi oynuyorum. P U B G Mobile'i çok kavrayamıyorum.
Ha benim var da buraya benim var da bir tane çöl arabası.
Ama dur bir dakika. E, ama YouTuber'ım yani.
Enemies ahead.
Çok kötü oynuyorum ama YouTuber'ım. Bu nasıl oluyor? Hiçbir şekilde bilmiyorum. Şimdi Power Plant'a atlayalım. Elimde yara olduğu için çok iyi oynayamayacağım. Oyun yüklenmedi. Heh, tamam. Ona sıkar yok. Ben kalkmıyor. Heh. İki parmak oynayan oyuncu gördünüz mü hayatınızda? Ya görmüşsünüz de YouTuber. Ben. O dört x'i unutmayacağım. M dört yüze takıyorum çünkü onu. U M P. Ben şu silahla kötü oynuyordum. Onu atayım. Adam var.
Help!
Bot. Nerede lan?
Thank you.
Bir dakika.
Help!
Day day sıfır bir kırk dört. Aa bak bunda da mermi var.
Thank you. Help!
Allah'ım ya Rabbim, M dört yok, M dört M kit mi lan o? Yok.
Thank you.
Buna bak.
Help!
Hocam bir dakika, benim şurayı düzeltmem lazım.
Thank you.
Bir dakika, şunu şöyle. Ha.
Help!
Şöyle göstereceğim diye. Aha.
Thank you. Help! Thank you. Help!
Hayır. Bak ben de tam da arkadaşlar M dört almaya gidiyordum.
Thank you.
Gitmeden önce buraya bakayım dedim. Ya bak benim kafama ben ya. <laughs> Direkt aşağıdan gitseydim keşke ya. İlk bunu bulurdum. Bir dakika.
Marked a location.
Aa, tamam bu varmış bizde.
Help!
Hocam bak bak arkadaşlar, şu bir numara var, şu bir numara var ya, uçak sahibiydi, bok gibi oynuyormuş. Arkadaşlar böyle demeyelim, biz de kötü oynuyoruz yani.
Thank you. Help!
Sonra beni bir de şeyle yaparsınız dersiniz. Hocam dört x'e aldınız mı?
Thank you.
Aldıysanız bu arada aşırı derecede söverim.
Help!
Bak burayı da bakmamışız. Hay ben beynime. Anasının ama. Yani yuh. Pardon.
Thank you. Help!
Hocam aldınız mı ya? Oo. Yukarı bakalım, belki yukarıda görmüşüzdür.
Thank you.
Korkuttu lan beni dört numara. Arkadaşlar hani siz bunun damına çıkmak istiyorsunuz ya. Bu, buna çıkılmıyor. Gelin şuna çıkılıyor. Oradaki demirler yuvarlak.
Help!
Bununki bildiğin demir yani kare. Bak mesela buna çıkılıyor mu? Çıkılmıyor. Kayıyor. Ha bak iki taraftan da çıkılıyor hocam.
Please recall me. Got it.
Bak ilk buradan çıkayım isterseniz. Şu neden beni takip ediyor? Ya çıkın.
Piç kurusuna bak, sanki ben öbür taraftan çıkamam. Sövdüm de ya.
يعني تعال رباط.
Beni izleyenler özür. Özür dilerim yani hocam. Şimdi neyse. Ben küfür ediyorum da yani. Çok çok kötü küfürler etmiyorum. Harbiden çıkamıyorum ben. Neyse. Çok kötü küfürler etmiyorum ben. Araba geldi, Allah kahretsin. Hocam ben dört x almaya gidiyorum ya. Bu arada çantamı bugün aldım, nasıl? Çok güzel değil mi? Klasik sandıkta mı? Bir tane sandıktan almam hatırlamıyorum. Direkt bunu alırsam para bitiyor mu? Ana bitiyormuş. Neyse ben bir tane. Ne yapıyor bu şey? Şunu alayım. Gideyim. Ya çok güneş geliyor pencereden. Ben bu videoyu sabah çekiyorum. Akşam çekmeyeceğim. Ben artık video akşam çekmek istemiyorum. Aa, birisi ölmüş. Ya ben koşmayı sevmiyorum hocam. Kemal Baba. F F Kemal Baba. F F X Kemal Baba.
Fall back to safe zone.
Şimdi bundan para isteyeceğim de. Türk değildir ki. Dur bekle, arabayı satın alacağım.
Watch out!
Abi.
Please recall me. Help!
Hmm. Ananı sik. Korktum. Lan ne oluyor? Korktum. Öl lan. Botu da yumruklamazsın diyordunuz.
Awesome.
Şimdi kesin diyorsunuz ki botu yumruklama.
Awesome.
Yani botu neden yumrukluyorsun diyorlardır. Allah kahretsin ilk. Hadi binek gidelim.
I'm recalling a teammate. Thanks.
<laughs> Bunu böyle alabiliyoruz.
Fall back to safe zone.
Gelmesin umurumda mı? Arabanın içi de güzelmiş ya, yakıyor. <gasps> Hassiktir. Hocam ben şunlarla gideceğim. Yürü git lan. Neyse biz arkadaşlarımızla oynayalım. İki kill çok az ya. Arkadaşlar neden iki kill almışsınız diyorsunuz da şimdi. A- adam mı var? Şimdi adamlık da sende olmadığı için ondan dolayı adam göremiyorum diyorsunuzdur. Güzel laf. Kendime.
We bo çi em sexne kirine?
Ya ya bak vallahi neyse. Açayım. Evet. Yokmuş. Bir dakika ben burada dursak iyi olurdu ya. Adamlar bizi görüyor ama böyle. Hocam drop almışlar zaten. Belki bir tane mal burada pusuyordur şimdi. Kesin bunun içinde A V M var. Ya da Groza. Adam gördüğüm an ben atlarım. Sonra da ölüyorum. Beni linçliyorsunuz. Bak o mal buydu değil mi? Bir bok almış. Anasınız. Nerede o? Ha. Bir dakika. Aha.
Awesome.
Gel gel. Ya canı bir.
Awesome.
Bir dakika. Ben şurada bir loot yapayım. Tamam.
Good luck, mates.
Öl!
Awesome. Help!
Allah kahretsin. Arkam var benim. Bir numara hayatımı kurtardı.
Help!
Dur be dostum, patlama ya.
Get in the car. Help! Awesome.
Bana bakarsa ben de patladım. Has. Onu ben aha gördüm. Hocam bir daha çıkartır mısın? Gördüm bu sefer.
Help!
Ananı sik. Bir dakika. Ananı sik. Hocam benim bunu vurmam biraz zor olmaz. Şuraya sis atarım. Şurada pusarım. Ha, alanı öldü. Evet. Burayı.
We're the best.
Şöyle bir. Evet. Arkadaşlar herkese görüşürüz.
We're the best.
Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.